Efendim, insanlar alemine hoş geldiniz. Küçükken ne olmak istiyorduk? Var mı küçükken ne olmak istediğin? Hemen götürelim mikrofonu.
Ben küçükken e, büyümek istiyordum. Büyüdükten sonra polis ol- polis olmak istiyordum. Polis oldum ama yabancı ülkede. Nasıl oldu Türkiye'ye geldim ben de anlamadım ondan sonra. <laughs>
Bunlar şarkı sözleri mi? Yani bir melodiyle söylense olacaktı. Ben şurada kaldım. Çocukken idealiniz büyümekti. Ne güzel, ne kadar gerçekçi bir insan.
Evet.
Oldu, idealinizi gerçekleştirdiniz maşallah.
Evet, evet. <laughs> Evet.
Sonra
Polis olmak istedim.
sonra bir anda başka ülkede polis oldunuz.
Yok yok. Ha, yabancı ülkede polis oldum.
Hangi ülke?
Çin'de. <laughs>
Çin'de nasıl polis oldunuz?
Ya işte sonra gördüm.
Mesela bir dakika bir dakika. Hırsızlık yaptı biri, kaçıyor. Ne diye bağırıyorsunuz arkasından? Hey mi?
Ya direkt basıyoruz ya, bağırmıyoruz direkt. <laughs> Kelepçe falan.
Direkt basıyoruz derken?
Ha, işte. Ya su, sonra e, baktık Çin'de para birim çok düşük ya, maaş da az olduğu için döndük işte baş.
Bilmez miyim ya?
<laughs>
Peki e, lisanı biliyor musunuz?
Ben konuşabilir miyim?
Ayağa kalkın.
Ben eşiyim.
Evet.
<laughs> Kendisi Doğu Türkistanlı, Uygur. Çin özerk bölgesinde yaşıyor.
Ha.
Oranın vatandaşı, Çin vatandaşıydı. Polis oldu. Sonra okumak için Türkiye'ye geldi.
Ama sen bunları bize anlatmıyorsun ki.
Ya şi- kısa tutalım dedim de.
Bak şimdi her şeyi anladık, gayet açık şimdi.
<laughs> Ya ben kısa tutayım dedim.
Peki şimdi bir dakika bir dakika. Şimdi e, Çinli hırsızı yakaladın. E, ne o?
Evet.
Kelepçeyi takıyorsun.
Evet.
Ve haklarını okuyorsun ona, değil mi?
Ya ben konuşmuyorum. Maaş.
Niye aranız mı bozuk hırsızla?
<laughs> Ya çünkü yakaladıktan sonra direkt hapse yani, ondan sonra mahkeme.
Küs müsünüz? Amirinize bir şey demiyor musunuz ya? Bu bunu yaptı, o yüzden tutukladım.
Yok, gerek yok onu çünkü ayrı bir...
Ya amaç şu, Çince bir şey söyle.
<laughs> Ha, Çince...
Hırsıza de ki dur, kaçma, ben polisim, bir şey.
Ha. 站住，别跑，我是警察。 <laughs>
Ya gördünüz mü? Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi bir şey e, soracağım. Bu skeçte gönüllü olmak, sahnede olmak isteyen var mı? Beyefendi gelsin. Gelelim.
Merhaba.
Merhaba.
Adınızı öğrenebilir miyim şurada?
Sinan.
Sinan. Başına neler, neler geleceğini biliyor musun Sinan?
Hayır.
Heyecanlı mısın?
Eh, biraz.
Bir o kadar da gergin misin?
Hayır.
Niye oğlum, niye gergin değilsin ya?
Yani ne kadar kötü olabilir ki başıma?
O zaman şöyle başlayayım. Buraya uzan.
Yüzüstü.
Yok. Yok. Abi sen tabii ki gergin olmazsın. Sırt üstü. Yok, kafam bana doğru olsun. Oh. Gayet güzel. Şimdi ben biraz konuşma yapacağım. Sen orada uzan. Bak böyle yaparsan sıkıntı var, söyleyeyim. Şimdi ben küçükken süper kahraman olmak istiyordum ama sekiz yaşında başarısız bir uçuş deneyiminden sonra vazgeçtim. Polis olmak istedim ben de arkadaş gibi. Çünkü o hani şeritlerle çevrilen alanın içinde ne olduğunu merak ediyordum. Bu merakım devam etti. Biz de bu konuyla ilgili bir skeç yazdık. Bakalım bu şeritlerin içinde hakikaten ne oluyormuş. Skecimiz bu. Ama bir dakika. Şimdi sen cinayete kurban gittin. Bir çeşit ölmüş ol. Şeklini yap. Nasıl? Eller, kollar, bacaklar ne şekilde? Aynı hareketi tam tersine yap. Peki şimdi, şimdi şöyle yapacağız. Ayağa kalk. Şey olup işte o cinayete kurban gidip öyle düş oraya. Aynı şekilde.
Vuruluyorum değil mi?
Artık ne oluyorsan bakacağız, araştıracağız.
Ana.
Sinan, o düşerken tam ne o?
Yani hasmım karşımdaki
Yani kurşundan huylanıyor musun sen?
tiki olabilir yani.
Güzel.
Aniden.
Bu tikle işte böyle e, ölüme doğru git ama de ki ulan ben senin diye böyle intikam alacaksın gibi bir şey yap ve öl. Ama şurada kalsın kafan. Biraz daha ileriden öl. Geldi oradan. Bak pişt, Sinan dedi, dön. Vurdu. Ha. Buyurun.
Merhaba. Ben Komiser Hakkı. İlginç, ölmüş. En son ananın demiş. Çok ilginç, gülen bir ölü. Ananın demiş, devamını öbür tarafta tamamlamıştır artık. Merhaba, ben Komiser Hakkı. Duyduğuma göre ölmüşsünüz. Şimdi bakıyorum da gördüğüme göre de ölüsünüz. O zaman siz direktman ölüsünüz. Aristo mantığı yaptım. Neyse, merak etme, katilini bulacağım. Sen öldüğüne emin misin bu arada? Böyle bir kıpraşmalar falan.
Bak ölü mü bak. Düt.
Gülme, öldün sen! Köpek gülme! Adamın asabını bozma, canını sıkma. Öldün, konuşma artık.
Sen bu tipi nereden çalıştın?
Kendim orijinal buldum ya.
Ya git. <laughs>
Ne orijinal fikir? Hocam bence...
Hiç bu Yeşilçam'dan değil mi bu tip?
Nerede?
Yeşilçam.
Yeşilçam.
Tamam, devam et.
Devam ediyoruz ölü. Haydi bakalım.
Komiserim! Komiserim! Komiserim!
Gel bakalım.
Araştırma bütün hızıyla devam ediyor komiserim.
Çok güzel.
Olay yerinde bulduğumuz üç tane tanık henüz konuşmuyorlar. Üç maymun, biri diyor ben bir şey görmedim, öbürü diyor ben bir şey duymadım, öbürü diyor. Ama araştırma bütün hızıyla devam ediyor komiserim.
Güzel tip çıkartmışsın Sinem. Çocuk oyunu turnesinden mi geliyorsun?
<laughs> Komiserim.
Evet Sinem.
Evet.
Bu saatte pavyonların kapalı olduğunu herkes kadar ben de bilirim.
Oo komiserim. Geceler geceler. Şşt, ne oluyor lan? Ay.
Sen nasıl konuşuyorsun komiserinle? Mahvederim seni! Paralarım!
Evet.
Ama kıyamam o masum ve güzel yüzüne. Yapamam.
Evet.
Sinem, burnuma pis kokular geliyor yavrum.
Evet. Aa komiserim ben e, karakolda öğlen yemeğinde cacık yemiştim. Çok özür dilerim.
İlgisi yok. Aynı cacıktan ben de yedim. Aynı bağın gülüyüz, merak etme. Sinem, bu ölen adamın şarkıcı karısından bir şey çıktı mı? Ne bileyim C D olur, film olur, balgam, sümük, ne bileyim ter bir şey.
Hayır komiserim. Kendisi konuşmuyor.
Ne demek konuşmuyor? Neden konuşmuyor? Nasıl konuşma Sinem?
E, şöyle.
Tamam.
Komiserim, e, kendisi özel hayatımla ilgili konuşmak istemiyorum. Albümle ilgili sorunuz varsa alayım dedi. Onun dışında konuşmuyor.
Aman sevgilin zehirlenerek öldürülmüş. Özelime kalmış canım. Çağırın adamı gelsin.
Tamam.
Ne oluyor lan bana?
Bu çok dağınık ya, biraz toplayın bunu. Niye böyle?
Nizami öl.
Komiserim sanırım bir şey buldum Hakkı Baba.
Hakkı baba ne lan?
Ne bileyim ben böyle hani ekip ruhu falan samimiyet. Yani ilişkimize bir arka sokak dili samimiyeti katmak istedim.
Tamam bırak şimdi. Ne buldun? Çabuk onu söyle.
Ölen adamın şeysi, çorabının öbür teki.
Bak Hüseyin, seni severim bilirsin. Zil çaldı Hüseyin.
Oğlum, ölen adamın çorapları ayağında.
Bakayım. Yok artık, böyle koku olmaz.
Çıkar al onunla yap. Çıkar çorabı.
Ben ellemem.
Bırak o çorabı. Bırak o çorabı, çıkar çocuğun çorabını.
Yapma ya.
Ya evet. Yardım et.
Ön sıra iptal. Tak, o tırırık, domine taşı gibi.
Yardım et. Bir şey olmaz, tertemiz çocuk, baktım ben. Hadi hadi. Çorap ucuna doğru daha da koyu gri oluyor.
Nasıl bir program olduk böyle?
Gülme. Tamam.
Tamam.
Onunla gir. Çık şimdi onunla gir.
Önce ayakları ölmüş.
Hakkı Baba galiba bir, bir şey buldum. Bir, bir şey buldum.
Tamam, sende kalsın, fark etmez. Çorap deme, çorap deme.
Adamın çorabının tekini buldum.
Ne biçim cinayet masası bu anlamadım. Masama bırak, tamam.
Tamam.
Bırak oraya kalsın. Bana bak Hüseyin. Seni severim bilirsin. Ama aptallığa tahammülüm yoktur. Şimdi o çorabı al, geri götür, bana doğru düzgün bir delil bul getir. Bu arada olay yeri fotoğraflarını çektin mi yavrum?
Tamam. Yok, henüz çekmedim.
Olay yeri yan yatma yeri değildir Hüseyin. Olay yeri fotoğraflarını çek. Ama önce benim fotoğrafımı çek, profile koyacağım. Face'ten falan eklersin, etiketlersin, bir şey yaparsın.
Çekiyorum o zaman.
Çek bakalım.
Evet. Face fotoğraf biraz yukarıdan olur ama. Şöyle dudağı büker miyiz biraz? Öyle kafayı yan yatıralım, dudağı anlamsızca bükelim. Bir de parmakla iki yapar mısınız komiserim? Şöyle iki.
Parmakla mı?
Evet, parmakla.
Zaten başka bir şey de yapamıyorum.
Evet. O zaman ben bunu da çekeyim.
Tabii çek.
Evet. Çok güzel. Biraz da şöyle çekeyim. Çok güzel. Evet, daha tutkulu rica ediyorum. Daha. Daha ölü, daha ölü.
Güzel, tamam yeter artık bırak! Ne biçim olay yeri fotoğrafı çekiyorsun yavrum?
Ne bileyim yani komiserim, ben daha önce hiç çekmedim. O yüzden heyecan yaptım biraz. Ben o zaman yirmi dörtlük böyle vesikalık falan çekip bırakayım mı?
Hüseyin, git çık git bu skeçten. Git kulise yüzünü yıka. Diğer skeçe hazırlan, git!
Tamam.
Hüseyin çıkar, Sinem girer.
Komiserim! Komiserim!
Söyle yavrum.
Sinan Maktul'ün şeyi geldi, sevgilisini bulduk.
Ne güzel, çağırın gelsin o zaman.
Ama kendisi astrolist olduğu için sunum istiyor böyle, hani anonsuz gelmem diyor.
Anladım. O zaman bu egolu kadına ekolu bir sunuş yapalım.
Tamam. O o o o o sahnelerin vin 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 vazgeçilmez solisti. Di, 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 di. O o o o bülbül gibi sesiyle le le. Suyu bile titreten ten ten ten. Karşınızda İsmail Bacı cı geliyor yor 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 yor.
Bize de hayat gülmedi zaten, elbisem yok zaten bazen. Arada kalmışım zaten, sana kalsın buzlu bademi.
Bravo.
Berdan'ım, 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 Berdan'ım. Oy Berdan'ım, Berdan'ım, ölmedim, Berdan'ım, Berdan'ım, Berdan'ım.
Efendim hocam.
Oğlum ne diye ağlıyorsun çocuğa?
Berdan'ım hocam. Berdan, Berdan'ım. Eğer birinci tekil şahıs benim demek istersen Berdan'a Berdan'ım dersin hocam.
Çocuğun adı Sinan.
Sinan'ım.
Peki o zaman aynı yerden Berdan'ım diye düştüğün yerden Sinan'ım diye düşeceksin. Bütün o hareketleri yine yapacaksın. Yalnız Sinan tok galiba. Çok karnına vurma. Güm güm ses geliyor. Hadi bakalım.
Sinan'ım, Sinan'ım, uyan Sinan'ım uyan. Sinan, la ölme Sinan'ım. Henüz sıcak hocam, henüz sıcak. Sinan'ım ölme, ölme.
Kapan üstüne ağla, perişansın.
Sinan'ım!
Yok yok.
Sinan'ım!
Tamam tamam.
Sinan'ım!
İsmail Bacı, İsmail Bacı. Beni dinle İsmail Bacı. Bu acılı gününde seni daha da fazla üzmek istemem ama biliyorsun Sinan'ın öldü artık. Her ne kadar gülse de. Ama sana şunu söyleyeyim, Sinan'ın öldü.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Yani bir daha nefes almayacak, onu bir daha göremeyeceksin, çok özleyeceksin. Şimdi o yüzden sana bazı sorular sormam lazım İsmail Bacı.
İsmail Bacı, sizce bunu kim yapmış olabilir? Yani bir düşman tanıdığı var mıydı? Ya da tanıdık bir düşman. İkisi de olur.
Hayır, benim, benim Sinan'ım ölmedi.
Ölmüş olabilir.
Hayır, ölmedi.
Ölmüş olabilir.
Ölmedi.
Ölmüş olabilir.
Ölmedi.
Ölmüş olabilir.
Ölmedi.
Ölmüş olabilir.
Ölmedi.
Oğlum sahne nasıl? Tokat sahnesi. Atın tokatı.
Ben tam olarak böyle bir şey hazırlamıştım hocam.
Sen de düzgün tarafa gel. Hadi ölmüş olabilir diye gel.
Nereye gidiyorsun? Ölmüş olabilir.
Ölmedi.
Ölmüş olabilir.
Ölmedi.
Tamam, öldü o zaman. Tamam, tamam yapıyoruz, tamam. Ölmüş olabilir.
Ölmedi.
Ölmüş olabilir.
Ölmedi.
Ölmüş olabilir.
Ölmedi.
Ölmüş olabilir dedim.
Ölmedi.
Ölmüş olabilir.
Ölmedi.
Ölmüş olabilir.
Ölmedi.
Ölmüş olabilir.
Oğlum şu sahneyi tamam bildiğiniz gibi oynayın.
Tamam.
Burada bir gönderme var. Ölmüş olabilirden alın.
Gerçekten Sinan arkadaşımız şu an ölmüş olabilir hocam. Ölmemiş hocam.
İyi iyi bir şey yok, devam et.
Ölmüş olabilir.
Ölmedi. Ah!
Ölmüş olabilir.
Ah! Ölmedi.
Ölmüş olabilir. Daha hızlı vur bana.
Komiserim! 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 Aman bu filmin sonu iyi bitmiyor. Siz şey yapmayın, uyumayın.
Vallahi Sinem ayırmasan kuru kuru gidiyordum. Neyse.
Berdan'ım, Berdan'ımın kokusunu özledim.
Yapma, yapma.
Berdan diyemiş hocam.
Sinan olduğunu anladın mı şimdi?
Şu an çok iyi anladım hocam.
Tamam, Sinan'ımın kokusunu özledimden alalım. Ayakkabıyı bırak, direkt kaynağına git bu sefer. Hadi. Hadi oradan.
Sinan'ımın kokusunu özledim.
Oy Sinan'ım! Sinan'ım!
Sinan, önümüzdeki dört yıl kız yok sen artık. Bak İsmail Bacı, tekrar soruyorum. Sizce bunu kim yapmış olabilir? Dediğim gibi düşman bir tanıdık ya da tanıdık bir düşman. Sizce kim olabilir? İlişkiniz nasıldı? Anlatın bana. Ten uyumu var mıydı?
Ten uyumu on numaraydı. Ten üzerinden ten yani.
Anladım.
Sinan benim menajerimdi, prodüktörüm. Aynı zamanda bestelerimi de yapıyordu. Bana çiçeğim derdi, papatyam derdi, sinirlenince lan derdi, tip derdi, toprağım derdi.
Yalnız şunu merak ediyorum. Merak ettiğim bir şey var. Dün akşam üzeri akşam saatlerinde neredeydiniz?
Güzellik merkezindeydim.
Aha! Yalan söylüyor komiserim. Güzellik merkezinde olsaydı bu kadar çirkin olmazdı. Bir kadın güzellik merkezinden çıktıysa eğer insana benzer. Dönüp baktığımız zaman öyle bir şeyle karşılaşmıyoruz. Demek ki yalan söylüyor. <laughs> Ben anladım komiserim. Notunda düştüm.
Bu sessizlik hayra alamet değil Sinan. Bence tüyü diktik.
Oğlum! Oğlum benim masa benim, masa benim masam. Dur, dur oğlum.
Canlandı! Canlandı Allah'ın bir mucizesi. Allah'ım!
Oğlum, oğlum Allah aşkına dur ya. Dur bir dur. Lan! Lan dur. Dur, dur.
Dur, dur İsmail Bacı dur.
Bırak çocuğu. Bırak çocuğu. Tamam. Sakin. Oğlum ne yaptın dekora?
Varak gibi oldu.
Devam edin.
Sinan'ım!
İsmail Bacı. İsmail Bacı. Anlat. Tek başımıza kaldık. Onu sen mi öldürdün?
Ben niye öldüreyim? Ben onu seviyordum. Ben masum bir genç bir kadınım. O bu aralar biraz depresyondaydı. Benim beylik tabancamı istedi. Ben de verdim. Nereden bileyim kendini öldürecekti.
Anladım. Adam kaka yoluna gitti yani. Neyse cinayet aydınlandı. Artık durmama gerek yok.
Komiserim, Sinan öldüğüne göre artık ben yalnız bir kadınım.
Efendim?
Ama ben yalnız uyuyamam ki.
Üzüldüm İsmail Bacı. Demek kalacak bir yerin yok.
Kalacak bir yerim yok demedim. Yalnız uyuyamam dedim.
Anladım. İs...
Ben şimdi akşamları kime şarkı söyleyeceğim komiserim? El cezlerimle yaptığım börekleri kime yedireceğim? Hı?
İsmail Bacı. Oba. İsmail Bacı, bırak gideyim. Aydınlatman gereken bazı cinayetler daha var. Oba, gidiyoruz galiba.
Bütün gün yoruluyorsun komiserim. İstersen ben seni şöyle bir masaj yapıp bir rahatlatayım.